Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena 2500 Pro modelini tanıtıp arazi test çalışmasını yapacağım. Cihazımız 5 programlı, 3 antenli, altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahiptir. Yani para dediğimiz dağınık paraları da rahatlıkla toplayabilirsiniz. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Şu şekilde A'dan Z'ye hepsi detaylı bir şekilde anlatılıyor, yazıyor. Bir de cihazın yanında pointerimiz de geldi. Pointer de Tayvan malı, 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Yanında hediye değildir, artı ücretlidir. Galena 2500 Pro modelini arazi test çalışmasını yapacağız. Arkadaşlar hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ayrıca PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Sabah 9, akşam 8 telefonlarımız açıktır. 212 245 44 84 0545 245 44 84 TANER TAŞKIN ben. Şimdi arkadaşlar altın konumunu açıyorum. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştım. Kullanımı çok basittir. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Bakın altın yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Evet arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli ayrıyetten Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul, telefonlarımız 0212 245 44 84 TANER TAŞKIN ben. Şimdi silver yani gümüşe alıyoruz. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz de burada. Uzaklaştık. Taramasını yapıyor. Direkt arka tarafı gösterdi. Yani altını görmüyor. Gümüşü seçtiğimiz için sadece gümüş. Üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor.
Şimdi anlatmak istediğim başka şey de var. Normal cihazın derinlik tespitini daha önce anlatmıştım. Yani şöyle anlatayım. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Arkadaşlar şu an yaklaşık 4-5 aydan beri satışını yapıyoruz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Almanların yapmış olduğu en son bir üründür. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz 5 programlı. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitli 4 vade farkı eklenmeden alabilirsiniz. Şayet PTT ile istiyorum, postacı getirecek, kutunun içine bakıyorum. Baktıktan sonra parasını verip alacağım diyorsanız da aynı o şekilde de gönderiyoruz. 45 senelik yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Sabah 9, akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. İyi günler dilerim.